Afganistan'da. Ha, Türkiye burada nasıl bir rol oynar, ne kadar rol oynayabilir, oynaması gerekir mi? Ama mesela işte burada muhtemelen Türkiye üzerinde iki bin dokuzda baskılar daha fazla artacak. Afganistan'da daha çok sorumluluk alsın diye. Mesela Irak. Şimdi Irak'ta Obama e, çekileceğini e, söyledi hep Başkan e, Çağrı çok daha o konuları yakından takip ediyor. E, Irak'taki politikasını Amerika'nın farklılaştıracağını e, hep propaganda e, süresince ileri sürdü. Şimdi bu Türkiye'ye önemli bir aslında bu şey getiriyor, fırsat getiriyor. Yani Amerika'nın politikası eğer Irak'tan çekilmek yönünde olacaksa bunu mutlaka yani Türkiye ile yakınlaşarak yapmalı. Tabii Amerika ile Avrupa Birliği, Amerika'daki yeni bu demokrat yönetimle beraber bu tür bir stratejik gündem esasında terörle mücadele mesela. Bu da çok önemli e, transatlantik stratejik gündem maddelerinden biri. Görüşecekler. Yani bu görüşmeleri Türkiye'nin dahil olması bence çok mümkün değil. Ama bu görüşmelerin yarattığı fırsat pencereleri olabilir. Yani bu fırsat pencerelerini Türkiye akıllıca kullanabilir. Ama tabii bunlara hazırlıklı olması gerekir. Yani ilişkiler dolayısıyla Türkiye'nin e, bu transatlantik stratejik ortaklıkta merkeze yaklaşmasını sağlamayacak ama stratejik gündem esasında Türkiye'ye imkanlar doğabilir.
Şimdi az önce sen Çinliler sayesinde girdik, yani Kore Savaşı'ndan sonra girdik dedin ya. Bu konuyla ilgili ben Amerikan arşiv belgeleri de dahil e, çalışma yapmıştım. Onlara da bakarak bir çalışma yapmıştım. E, aslında Kore Savaşı evet o konjonktürü açıyor. Ama daha evvel başlayan Sovyetleri çevreleme politikaları var. Burada Türkiye'nin çok akıllı bir politika izlediğini bizzat bu belgelerden görüyoruz. Amerikalı uzmanlar gelip Adnan Menderes'le rahmetli Celal Bayar'la görüşüyorlar ve üs istiyorlar Türkiye'den. Sovyetler Birliği'ni çevreleyebilmek için. Orada söylenen şu: bu üsleri ancak Türkiye'yi NATO'ya alırsanız veririz. Bir daha talepte bulunuyorlar, bir daha aynı şey söyleniyor. Ve biz müracaat ettiğimizde ilk müracaatımız reddedilmiş olmasına rağmen bir yıl sonra bu sefer Amerikalılar Türkiye'yi davet ediyorlar Kore'ye. Şimdi bu süreçte yani Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri iyiye gitmesine rağmen mesela Rusya'yı bu bölgede stratejik bir tehdit olarak görürlerse tekrar, görmeye başlarlarsa veyahut Orta Doğu'da olup bitenler, Afganistan'da olup bitenler kendi çıkarları açısından daha büyük bir tehdide dönüşürse Türkiye kendisini Avrupa Birliği içerisine sokacak stratejik gerekçeler üretmekte bence çok zorlanmaz.
Doğru. Evet.
Ama kalkıp da Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri yeni dönemde, çünkü bu küresel ekonomik krizin bir dünyada paradigma değişikliğine sebep olacağı söyleniyor. Anlaşırlarsa, mutabık kalırlarsa o zaman Türkiye elindeki ve kozu kaybedebilir. Çünkü kendisini talep edeceği değil, kendisine dikte ettirilen bir tırnak içerisinde rolü kabul etmek zorunda kalabilir.
Peki ben bu noktada şunu öğrenmek istiyorum.
Evet, evet.
Şimdi demek ki Amerika Birleşik Devletleri önüm, bu geçen yılda bir geçiş süreci yaşadı. Önümüzde de Obama yönetimiyle beraber sanki biraz daha Avrupa'nın politik söylemine yakın bir çizgide duracak gibi gözüküyor. Yani özellikle böyle e, askeri gücü kullanıp politika üretmek yerine, daha doğrusu stratejileri geliştirmek yerine daha böyle e, akıllı, daha yumuşak güç, ekonomik alanları kullanarak diye ortaya çıkıyor gibi gözüküyor.
Yumuşak güç unsurları.
Şimdi bunun bu temelde de Amerika'nın muhtemel Orta Doğu politikalarından beklentiler var. İşte Amerika Irak'la beraber bir askeri anlaşma imzaladı. Sonuçta da iki yıl içerisinde Irak'tan çıkacak gibi gözüküyor. Tabii öbür taraftan bir Obama realitesi var. Ben geçen hafta bir uluslararası toplantıdaydık. Bütün Orta Doğu ülkelerinden insanlar gelmişlerdi konuşmacı olarak. Sonunda herhalde iki üç günlük toplantının sonunda Orta Doğu'daki bütün insanlar o beklenen Mehdi'nin şeyin o, evet yani Obama'yı tırnak içinde sanki böyle peygamber geldi.
Obama geldi hepimizi kurtaracak.
Herkes Obama'nın gelip kendini kurtarmasını falan bekliyor. Şunu da yapsın, bunu da yapsın, şunu da yapsın, bunu da yapsın. E, yani en sonunda biz kendi aramızda ya siz ne yapmayı düşünüyorsunuz? Yani kendinizden bir şey yapmayı düşündüğü yok. Yani beklenti çıtasını inanılmaz derecede yüksek tutmuş durumdalar.
Ama bu beraberinde büyük bir hayal kırıklığını da muhtemelen getirebilir.
Ya şimdi işin kötü tarafı tabii Amerika'nın o bozduğu imajını ya da dağıttığı, parçaladığı, işte alt üst ettiği imajını Obama'nın gelip de önümüzdeki süreçte bu kadar kısa zamanda düzeltmesi mümkün müdür? Onu bilmiyorum. Bu süreçte de ufak bir hata mesela her şeyin yıkılmasına da yol açabilir. Şimdi bu e, tabii e, Irak'tan Amerika'nın çıkıp gitmesi de bu bağlamda bakınca e, süreç e, realiteyle yani gerçekliklerle uyuşan bir prosedür veya süreç midir? Yoksa Amerikan seçmeninin baskısının sonucu mudur? Şimdi dolayısıyla bu gerçeklerden uzak bir kararsa ki ben çok ciddi şüphelerim var. Ee, Irak'ta Amerika'nın çıkıp gitmesi bölgede acaba gerçekten yeni bir aşamayı, yeni bir pozitif gelişmeye mi yol açacak? Yoksa ciddi bir takım krizleri de tetikleyecek. Bu bize başka bir sorun mu çıkaracak? Ondan çok da emin değilim. Şimdi bu noktada bakınca yani Türkiye'nin Irak'ta iki bin sekizdeki ilişkisini nasıl değerlendiriyorsun iki bin dokuza hazırlayan bir aşama olarak?
Bir defa bir karar verdiğini görüyorum hükümetin. Yani daha evvelde bir takım adımlar atılmıştı ama bir bocalama devresinden sonra net bir karar verdi. Irak'ın kuzeyindeki gruplarla temas kurulacak. Ee, kaldı ki bu gayri resmi düzeyde sanırım daha evvel yürütülüyordu. Fakat şimdi resmi düzeyde de bu yapılacak. Bunun iki bin dokuz yılı içerisinde yavaş yavaş evrilerek gelişeceğini ben görüyorum. Bu ne demek? Bu Irak bölünürse kuzeyde ortaya çıkabilecek yapılanmayla Türkiye arasında bir ilişki kurmak için ön adımlar olarak mı değerlendirilmeli? Hayır, o kadar uzun boyutlu belki düşünmememiz lazım. Ama Irak'ın toprak bütünlüğünün sağlanmasının ancak bu gruplarla da ilişki kurularak sağlanabileceği konusunda bir stratejik anlayışın geliştiğinin bir işareti olarak da değerlendirilebilir. Unutmayalım ki Irak'taki sorun Türkiye açısından iki şekilde izah edilebilir. Bir, Irak bölünürse ortaya çıkabilecek olan Orta Doğu'daki istikrarsızlık ortamı, sınırların tartışmaya açılması, yeni bir takım devletlerin oluşma süreci Türkiye'yi de bir şekilde e, tesiri altına alacaktır. Bu birincisi. Yani doğrudan doğruya bizim toprak bütünlüğümüze ilişkin tehditler ortaya çıkabileceği gibi e, ortaya çıkan bu ekonomik istikrarsızlık ve siyasi karmaşa Türkiye'nin bölgedeki ticari ve ekonomik çıkarlarını da etkileyebilir. İkincisi de kuşkusuz Irak'ın kuzeyinde terör örgütüne e, barınak sağlanması, buradan kalkıp terör örgütü mensuplarının Türkiye içerisinde eylemlerde bulunması. Her ikisini de ortadan kaldırmanın yolu olarak Türkiye, daha doğrusu hükümet, Irak hem merkezi Irak hükümetiyle, Bağdat'la ama aynı zamanda Irak'ın kuzeyindeki gruplarla da ilişki kurulmasını gerektiği şeklinde bir noktaya erişti iki bin sekiz yılı içerisinde. Irak Cumhurbaşkanı Talabani'nin bir Ankara ziyareti gerçekleşti biliyorsunuz. E, Türkiye'den çok üst düzey heyetler e, Bağdat'a gittiler. Hatta yılın sonunda eğer bir sağlık problemi yaşamamış olsaydı e, Sayın Cumhurbaşkanı da Irak'a gidecekti. E, Irak'ta olup bitecekleri Amerika Birleşik Devletleri'nin gerçekten çekilip çekilmeyeceğini bilmeden e, analiz etmek çok mümkün değil. Ama diyelim ki Obama sözünün arkasında duracak ve iki bin on bir yılına kadar işte on iki başında tamamen Irak'tan çekilecek. O zaman iki bin dokuz yılını Türkiye'nin asla kaçırmaması gerektiğini düşünüyorum. Türkiye burada son derece aktif bir politika izlemek zorundadır. Türkiye istediği çözümü bu bölgedekilere zorlama imkanını eğer Amerika Birleşik Devletleri çekilirse iki bin dokuz yılında elde edebilir. Peki bu yapılacak mı? iki bin sekizde olup bitenlerin bunun hazırlayıcısı olduğu şeklinde bir iyi niyetli inanca sahibim ben.
Bir şey ekleyebilir miyim Çağrı? Çok bence çok doğru bir noktanın altını çizdin. Yani iki bin dokuz yılında Türkiye'nin Irak politikası çok kritik.
Evet.
Şimdi Türkiye'nin orada inisiyatif alabilmesi için, dediğin gibi büyük bir ağırlık oluşturabilmesi için, değil mi? İçeride istikrar olması lazım. Bu anlamda P K K'nın eylemlerinin daha artacağı, Türkiye'nin hani Irak'taki e, faaliyetlerini sınır veya P K K'nın e, büyük şehirlere kayacağı, işin daha siyasallaşacağı, yani Türkiye'nin Irak'ta inisiyatif almasını engelleyecek şekilde gelişmeler bekleyebilir miyiz?
E, tabii bundan kim fayda sağlayacak? Herhalde P K K kendi başına hareket etmeyecek. Bugüne kadar olduğu gibi birileri bundan fayda sağlamaya çalışacaklar. Bugünkü süreç içerisinde baktığımda çok da anlamlı görmüyorum. Yani Amerika Birleşik Devletleri de çünkü çekilirken e, bir şekilde burada stabil bir ortam var ederek çekilmeyi arzu ediyor. Çünkü burayı tamamen yitirmek istemiyor. E, açıkçası Amerika'nın yitirdiği bu bölgenin İran tarafından doldurulabileceği konusunda da ciddi endişeler taşıyorlar kendi içlerinde. Dolayısıyla bu eylemlerin e, artabileceği ihtimali her zaman var. Ama eğer baştan ortaya koyduğum çerçeve içerisinde hareket edersek o zaman tam tersine bunlara bugüne kadar eylem yaptırtanların bundan sonraki süreçte eylemlerini azalt talimatı vereceği şeklinde bir inancım var benim.
Azal, azal verici. Evet.
Şimdi <clears throat> o zaman iki bin sekiz açısından baktığınız zaman Türkiye-Irak ilişkileri arasında belki en önemli tetikleyici olgu büyük ihtimalle yine P K K sorunu olarak gibi gözüküyor. Ama şurada görüyoruz iki bin sekizdeki gelişmeler iki bin dokuzun nasıl biçimleneceğine dair en azından bize bir ana fikir veriyor. Orada işte Irak deyince analiz yaparken kimi ele almamız lazım, ele almamız lazım? Bir defa Amerika Birleşik Devletleri'ni masaya yatırıp bir bakmamız gerekiyor. İki, bölgesel aktörleri koyacağız. Yani İran'dı, Suudi Arabistan'dı, Ürdün, bunlar nasıl davranıyor? Suriye, Türkiye. Çünkü hani sadece haritada Türkiye ve Irak yok. Bütün bu aktörler de işin içinde ve oyunun içindeler. Şimdi herhalde üçüncü olarak da İran iç dinamiklerine bakacağız. Yani İran iç dinamiklerinden kastım şu. Yani Şiiler mesela onlar da bir bütün değil. Öbür taraftan bakıyorsunuz mesela Sünnilerin durumu. Yine Kuzey Irak'taki işte Kürt grupların durumu. Bunların kendi alt gruplarının durumları. Yani Şiiler bir blok değil, onun içerisinde de bir sürü farklı partiler, farklı siyasi eğilimler, farklı dini eğilimler var. Bunların her birinin bölgesel aktörlerle kendi hesapları ve kendi beklentileri de birbirinden farklı. Kendi ilişkileri de birbirinden çok zayıf. Sünnilerin mesela özellikle onların ilişkileri ve beklentileri farklı. Şimdi tem, şimdi şimdi
E, Türkmenler var Irak'ta. Bugüne kadar politikamızın en önemli bacaklarından biriydi o. Bu, bugünlerde çok dillendirilmiyor ama bir de Türkmen varlığı var.
şimdi Türk Şimdi Türkmenlerle ilgili, yani Türkmenlerle ilgili sorun var ve en önemli işte Kerkük meselesi ve işte iki bin dokuzun başında yapılacak olan Irak'taki yerel ve genel seçimler. Şimdi bu söylediklerine baktığımda tabii hani P K K sorunu Türkiye açısından e, öncelikli güvenlik sorunlarından biri ama bence grand strateji, yani büyük resimdeki temel belirleyici değil. Ama şunu da söyleyeyim. Yani biz Irak politikalarını sadece P K K'ya bakarak ya da P K K'nın tutumunun sadece Irak'a bağlı olmadığını da göz ardı etmememiz lazım. Yani niye buna böyle bir karar veriyoruz? Çünkü geçmişte P K K'nın uluslararasılaşması ya da uluslararası aktörlerin P K K ile ilişkisine baktığınız zaman P K K salt Orta Doğu ve Irak'taki gelişmelere göre durum, pozisyon alan hareketlerini ona göre azaltıp yükselten ya da fatura çıkaran bir örgüt değil. P K K Kafkasya'daki gelişmelerle de, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri içerisinde ya da Avrupa Birliği'ndeki gelişmelerle ya da her bir ülkenin tek tek gelişmeleriyle ya da küresel oyuncu Amerika Birleşik Devletleri'nin de iki bin üç sonrası gördüğümüz gibi ya da Öcalan'ın teslim edilmesinde gördüğümüz gibi onun da politikaları çok yakından ilişkili. Dolayısıyla bence önemli bir eşikteyiz. Yani iki bin sekiz aslında bütün bu sorunların yeni bir evrilme safhası. Hem Kafkasya'daki gelişme.
Şimdi dün akşam, dün akşam e, Google'da oturdum şeye baktım. iki bin dört yılından bugüne kadar, tabii yani rakamları kesin veremem çünkü bazı şeyler gözden kaçmış olabilir. iki bin dört yılından bugüne kadar Başbakan ve Dışişleri Bakanı'nın ağzından Büyük Orta Doğu Projesi lafı kaç defa çıkmış? iki bin dört ve iki bin beş yılında sürekli dile getirilen o Orta Doğu ve Kuzey Afrika inisiyatifi içerisinde eş başkanız. Defalarca altı çizilerek söylenen bu ifade iki bin altı sonundan itibaren giderek azalıyor. Geçen sene iki defa rastladım sadece. Hmm. Yani başbakan ben Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım diye çıkıp konuşuyordu ya. Giderek bir azalma var onda. Demek ki şunu da vurgulamak lazım. iki bin sekiz sonu itibariyle bu hani iki bin dörtte ortaya konulan Büyük Orta Doğu Projesi ve Türkiye'nin bunun içerisinde alabileceği rol filan konuları da iki bin sekizle birlikte herhalde tarihe karışıyor. Önümüzdeki dönem farklı bir şekilde konumlanacak Türkiye.
Tamam, e, reklamlardan sonra bu konu üzerinde biraz daha konuşabiliriz. Büyük ihtimalle Çağrı'nın da söyleyeceği şeyler var. Evet, şimdi bir reklam arası.
Teşekkürler birlikte geçirdiğimiz yüzyıllar. Teşekkürler tüm benzerlikler. Ve teşekkürler tüm farklar. Medeniyetleri buluşturan İstanbul, iki bin on Avrupa Kültür Başkenti. İstanbul'u eşsiz kılan herkese ve her şeye teşekkürler. Hadi sahne senin İstanbul.
Yatak uzmanından iş bir yatak.
Teşekkürler hayal gücünün, yaratıcılığın, sabrın eşsiz ürünleri. Teşekkürler şarkılar, danslar, notalar. Sanatçının ilham kaynağı İstanbul, iki bin on Avrupa Kültür Başkenti. İstanbul'u İstanbul yapan herkese ve her şeye teşekkürler. Hadi sahne senin İstanbul.
Evet, kaldığımız yerden e, kaldığımız yerden tartışmaya devam ediyoruz. E, biraz önce Çağrı reklam arasına girmeden önce Büyük Orta Doğu Projesi'nden söz etmişti. Aslında Türk toplumu tabii e, biz genel olarak bittiğinden söz etmişti.
Yani Büyük Orta Doğu Projesi'nin bittiğinden.
Ben başladığından ve iki bin sekizin son noktayı koyduğundan bahsetmişti.
Evet.
Aslında tabii biz e, çok fazla analiz yapmayı, analiz yapmak için çok fazla saatleri ve zamanları okumaya, araştırmaya, aradaki ilişkileri bulmaya, ayırmaya